İkinci olarak bir başkasından sizin fotoğrafınızı çekmesini rica etmek. Çok basit. Benim bu konuda özellikle size önereceğim şey Asyalılara rica etmeniz. Şu an koronavirüsünden dolayı bu biraz çekineceğimiz bir konu biliyorum ama en iyi fotoğrafları da onlar çekiyor. Tam da şuraya koyduğum fotoğrafımı bir Asyalı çekti ve size abartmıyorum. Sadece tek bir kare çekti ve bence muhteşem bir kare. Yok ayağımız çıkmadı, yok orası yamuk, burası şey. Hiç içimize sinmez ama Asyalılar bu konuda gerçekten çok tecrübeli. Üçüncü olarak diyorsanız ki ben birisine gidip fotoğrafımı çeker misin diyemem. Okey, onun da bir çözümü var. Şöyle yapıyoruz o zaman da. İnanın sizin gibi yalnız gezen çok fazla insan var dünyada. Biraz gözlem yapmanız gerekiyor sadece. Bir bakın sağınıza solunuza. Kimler az önce bahsettiğim gibi tek başına selfie çekmeye çalışıyor. Usul usul yaklaşın yanına, deyin ki size yardım edebilirim isterseniz. Alın telefonunu ya da makinesini. O kişiye yardımcı olun. Sonra da kendiniz için yardım rica edin. Ve o kişi de sizin fotoğrafınızı çeksin. Ben bunu o kadar çok yaptım ki hatta bazı lokasyonlarda bu şekilde tanıştığım insanlarla birkaç yeri birlikte gezdim. Acayip de keyifli vakit geçirdim. Dördüncü olarak önerimse aynalar ve yansımalar. Çok fazla var. Çok fazla. Her yer ayna, her yer yansıma zaten eğer ki yağmurda yağdıysa. Bunu da kullanarak kendi fotoğrafınızı çekebilirsiniz. Beşinci ve son olarak da biraz masraflı bir şey önereceğim aslında size.